Oh yeah dostum, işte bu. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane Brookhaven oynuyordum. Bir tane kanka edindim. Bir de bir tane fanım geldi gerçekten. Şu an videoda olduğumu söylemedim. Onlara daha sonra videodayım belki diyebilirim. Bu şu an biz havuzda keyif yapıyoruz. Ve parti açtık arkadaşlar. Şu an müziğimiz açıldı. Engelleme. Kuzenim geliyor, engelleme. Tamam. Ok. Kuzenim 34'e gel. Tamam, bu da geliyor. Oğlum bayağı şey yaptık lan biz. Aha geldi. Bu mu? Bu mu? Aa dur. Merve Akdeniz. O da arkadaşı. Oo yeah, işte böyle. Ok yazayım şuraya bir. Burada olur diyelim. Çete yaptık diyeceğim. Çete yaptık yahu. Ama tabii bu çeteyi bu Kadir Pro ile ben yaptım. Bu çete. Bu bana kanka olak mı dedi. Ben de tamam dedim. Öyle vız gider tırız gider yaptık işte. Sonra bu geldi. En sonunda bu geldi işte. Hadi gelin gelin partiye devam. Yazayım şunlara bari. Partiye devam. Partiye devam dedim şu an arkadaşlar. Oh yeah dostum, işte bu. Anam birisi daha geldi lan. Bu kim? Ne oldu dedim ona şu an. Arkadaşlar bir şeyle baktım baktım cevap vermiyor, onun için banlıyorum. Oğlum bu ne lan? Baga mı sokmuş lan bu kendine? Ne oldu diyorum. Abi bu ne yapıyor ya? Abi banlanmıyor da bir de. Tıklıyorum üstüne olmuyor. Bye diyor. Aa bu İngilizce lan. Neyse. Biz devam edelim partimize. Dur açalım şunu.
Oo vallahi oğlum. Biz burada efsane keyifler yaparız. Ben hemen telefonumu alayım. Ve şurada oturmaya başlayayım. Of. Kardeşim nasıl oturuyorum lan? Efsane oturuyorum. Uy, şuraya da bakayım bir. O bir efsane. Baksanıza şurada yatımız da var. Yatımız da burada görünüyor. Bu çok güzel. Bu yata istediğimiz zaman gidebiliriz. Bu yat o zaman bizim oldu. Abi manzara efsane. Şuraya bir baksanıza. Burada üst kata giden bir yol var. Buraya da bakmak istiyorum. Oo, şezlonglar falan var. Uf uf uf. Burası benim odam. Şöyle şuradan gidelim. Çete neler yazıyorlar? Selam, non stop falan. Oo, bizimkiler de buradaymış herhalde, değil mi? Sunucuya bir bakayım. Herhalde hepsi burada. Tamam, birisi Merve Gökdeniz burada. Tamam, hepsi burada. Hoppa, evet hepsi burada havuz başında. Ama bir şey diyeceğim. Kadir ile ikimiz kaslıyız. Ne olacak lan bu? Bu burada AFK duruyor. Of abi çok güzel duruyorum ha. Hoppala, şöyle birisini arayalım. Bebek bakıcısı. Bebek bakıcısını arıyoruz. Bebek bakıcısı. Neyse. Arkadaşlar ben yakında şu afet paketini alacağım. Onun da videosu gelecek. Takipte kalın. Hani şu an bu var abi. Yakında afet paketi aldım videosu da gelecek. Takipte kalın. Gelecek o. Şubat'ta gelecek arkadaşlar. Şubat'ta geliyor. Uy uy. Ne dedi bu? Lan ne diyorlar lan? Selam diyor birisi. Hi brother. No stop. My brother don't me. Oğlum ne diyorlar lan bunlar? Nerede lan bunlar? Bir tanesi burada. Ömer abi diyor. Efendim dedim şu an ona.
Ses buna hayır derim. Hayır olmaz. Aa, hayır olmaz. Aa, kaçın. Sev. Niye diyor herhalde. Nay. Oh be kaçtım. Hı diyor. Yok demiyor. Hayır olmaz. Olamaz. Ben bir takipçimle sev olamam. Aa, dur bari şunu diyeyim. Artık diyorum. Ay. Video. Bakalım ne diyecek. Video. Herhalde sevinçten zıplıyor. Bu ne lan? Video. Diğeri nerede lan? Sunucuda mı diğeri? Diğeri herhalde sunucuda değil. Diğeri çıktı herhalde. Yo halen burada. Diğeri nereye gitti lan? Ha, diğeri burada burada. Gel gel kanka gel gel. Kanka video yazdım ona da. Şuraya bir atlayayım. Luk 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 luk. Oy oy o nasıl oturuş? Oy dostum işte bu. Dev olacak mı? Ne? Ne dev olacak mı? Oo, bu da güzel oturuş ama ben en çok bunu beğendim. Şuna bak nasıl oturuyor. Riş mi? Bunları banlıyorum çünkü bunlar... Abi bunlar banlanmıyor lan. He. Bunu açtığım için. Melih Cin mi? Hayır diyelim ilk önce bir buna. Lan bir durun durun. Ya Erincan. Ya bir kanka bir gider misin? Ya bir kanka bir git ya. Kadir bak şimdi seni banlayacağım. Melihçe gitsin. Tamamdır. No dedi. Lan. Aç banını. ÖZR dedim. Dur hemen ben de öleyim.
Bro diyor lan. Yuh. Ya bir git be kardeşim be. İngiliz mi? Oha lan. Kadir konuşacağım mı lan harbi? Ne? <laughs> İngiliz bilmiyor lan bu. Tamam kanka, ÖZR affet. Git diyor. Gidiyorum tamam dedim. Git. Vallahi arkadaşlar gıcık oldum çünkü abi bir kere banladım diye hemen gitti bak. Bak hemen git. Git. O zaman ben de onun arkadaş eklemem ki abi o zaman. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.